En alt tabakada halk var. Şu anki artış hızıyla dünya nüfusu iki bin elli yılında on milyar olacak. En tepedekiler dünyada bir milyar insanın sistemin yürümesi için yeterli olduğunu düşünüyorlar. Gerisinin de ölmesini istiyorlar. Savaşların, ölümlerin, hastalıkların, açlıkların en büyük sebeplerinden biri bu. Alt kademede görünenler, orta çaplı iş adamları, sıradan bürokratlar ve siyasetçiler, ismi bilinen mafya grupları. Bunların bizim coğrafyamızda olanlarının tamamına yakını dosyada var. Sık sık değişseler de onlara ulaşmak kolay. Orta kademede az görünenler var. Daha çok parti, vakıf, dernek gibi kuruluşlar aracılığıyla örgütlenen güçler bunlar. Buraları yöneten adamlar çok göz önünde değildir. Bazılarının isimleri bile çok az insan tarafından bilinir. Burada farklı yasa dışı iş kollarını yöneten büyük iş adamları da var.
Baronlardan mı bahsediyorsunuz?
Onlar da sistemin bir parçası. Ama tamamı değil. Ve en üst grupsa hiç görünmeyenler. Kendi içlerinde farklı yönetim birimlerine bölünmüş, çözülmesi çok zor, çok gizli bir yapı.
Peki kaç kişiler bunlar?
yedi milyarlık dünyada en fazla bin kişi. Ve dünyanın en zenginleri listesinde hiçbirinin adını bulamazsın.
Böyle bir zenginliğe ve güce sahip insanlar kendilerini nasıl bu kadar gizleyebilirler?
Gerektiğinde ekonomik, siyasi ve askeri gücünü kullanarak görünür hale gelip temsilciler yoluyla